Herkese merhabalar, şekerli ve tuzlu mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tek tek uğraşmadan, oklava ya da merdane kullanmadan çok farklı bir yöntemle yumuşacık açma tarifi hazırladım. Buyurun bu güzel tarifimizin yapımına geçelim. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Tabağımın içerisine bir su bardağı ılık su ve bir su bardağı ılık süt alıyorum. Üzerine bir paket kuru maya ilavesi yapıyorum. Dilerseniz yarım paket yaş mayayı da kullanabilirsiniz. üç yemek kaşığı şeker ve yarım çay bardağı sıvı yağ ilave ediyorum. Malzemelerimi güzelce karıştırıyorum. Güzelce karıştırdıktan sonra üzerine unumu ilave ediyorum. Toplamda beş su bardağı un kullandım ve bir tatlı kaşığı tuz kullanıyorum. Un miktarı mutlaka sizlerde farklılık gösterebilir. Göstereceği fark sadece yarım su bardağıdır. Lütfen hamurumuza çok fazla un takviyesi yapıp hamurumuzu sertleştirmeyelim. Aksi takdirde hazırladığımız açmalar da sert olur. Hamurun kıvamı hafiften ele yapışan yumuşacık bir hamur olmalı. Hamuru tezgahımın üzerinde güzelce yoğuruyorum. Yaklaşık üç dört dakika yoğurmanız yeterli gelecektir. Bu aşamadan sonra hamurumu hiç dinlendirmiyorum. Ön mayası vermiyorum. Şöyle hamuru toparlayıp sizlere bir kıvamını göstereyim. Gerçekten fıstık gibi bir hamur elde ettik. Hamurumu silindir haline getiriyorum ve daha sonra on iki parçaya kesiyorum. Hiç merak etmeyin, hepsini tek tek açmayacağız. Gerçekten çok kolay bir yöntem. Herkes kolaylıkla hazırlayabilir. Bu ölçüden tam yirmi dört adet açma elde ediyoruz. Oldukça da bereketli. Kestiğim parçalardan gelişigüzel bezeler hazırlıyorum. Daha sonra tabağımın içerisine üç yemek kaşığı kadar sıvı yağ alıyorum ve bezelerimin her tarafına gelecek şekilde sıvı yağ ile yağlıyorum. Lütfen kuru bir yer kalmasın. Tüm bezelerimi yağladıktan sonra üzerini kapatıp yaklaşık on dakika dinlenmeye bırakıyorum. Bu aşamada mutlaka dinlendirmenizi tavsiye ederim. Dinlenen hamur esner ve de güzel bir şekilde açılır. Hem de açma esnasında oklava ya da merdane kullanmamıza hiç gerek kalmayacaktır.
on dakikanın sonunda bezelerimi tezgahımın üzerine alıyorum gördüğünüz şekilde. Ve hiç oklava ya da merdane ile uğraşmadan sadece elimle pasta tabağından daha da küçük olacak şekilde açmaya başlıyorum. Ee, emin olun bu aşama e, dakikalarınızı bile almayacaktır. Tamamını açtıktan sonra kenarda beklettiğim, erittiğim ve daha sonra soğuttuğum tereyağımı e, üzerlerine sürüyorum. Sadece altı tanesinin üzerine yaklaşık bir yemek kaşığı olarak tereyağdan sürüyorum. Bu arada yaklaşık yüz yirmi gram kadar tereyağı kullandım. Dilediğiniz katı yağ kullanabilirsiniz. altı tanesini yağladıktan sonra ikişer grup haline getiriyorum. Bu aşamada tereyağınız böyle soğuk olursa arkadaşlar çok daha güzel bir sonuç elde edersiniz. İki tane bezeyi birleştirdiğimiz için aralarında kayma olmayacaktır. Sadece altı tane yufka elde ediyorum. Mini yufka diyelim. Kenara alıyorum ve mutlaka beş dakika dinlenmeye bırakıyorum. Lütfen üzerlerini açık bırakmayalım. beş dakikanın sonunda bir tanesini alıp açmaya başlıyorum. Aynı şekilde oklava ya da merdane ile uğraşmanıza hiç gerek yok. Sadece elinizle büyütebilirsiniz. Bu aşamada çok fazla incecik yapmanıza da gerek yok. Açabildiğiniz kadar açın. Daha sonra şöyle kenar kısmını elinizle düzeltin. Yaklaşık servis tabağının büyüklüğünde açtıktan sonra tekrardan üzerine tereyağından sürüyorum. Yapımı son derece kolay bir açma tarifidir. Mutlaka kahvaltılarınıza veya çay saatlerinize denemenizi tavsiye ediyorum. Her tarafına gelecek şekilde tereyağından sürdükten sonra şöyle dört parçaya kesiyorum. Ve iç harcı olarak ben kaşar peynir kullandım. Dilediğiniz peyniri kullanabilirsiniz. Hatta sade olarak da hazırlayabilirsiniz. İç harcımı ekledikten sonra artık açmalarımın şeklini veriyorum. Pastane açması bile bu kadar güzel olamaz diyorum. Çok iddialıyım. Mutlaka ısrarla denemenizi tavsiye ediyorum. altı tane yufkamı da aynı şekilde aynı yöntemle hazırlamaya devam ediyorum.
Hazırlaması da oldukça keyiflidir ve çok kısa bir sürede hazırlayabilirsiniz. İnanın ki bu aşamalar bir saatinizi bile almayacaktır. Kanalımın içerisinde birçok tarif bulabilirsiniz. Şekerli ve tuzlu yazarak kanalıma rahat bir şekilde ulaşabilirsiniz. Kanalıma henüz abone değilseniz tamamıyla ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Diğer kısmını da biraz lor peynirli olarak hazırladım. Dilerseniz patatesli açma da hazırlayabilirsiniz. Tamamıyla tercihe bağlıdır. Ancak gerçekten çok lezzetli bir açma tarifi ortaya çıkıyor. Tüm açmalarımı hazırladıktan sonra tepsimin içerisine alıyorum. Yağlı kağıt kullandım. Eğer kullanmayacaksanız lütfen altını yağlamayı unutmayalım. Açmalarımı tepsime dizdikten sonra mutlaka bir saat tepsi mayası veriyorum arkadaşlar. Bu aşama çok önemli. Eğer bu aşamayı yapmazsak maalesef pofuduk güzel bir açma tarifi elde edemeyiz. Bir saatin sonunda gördüğünüz şekilde neredeyse üç katına çıkmış arkadaşlar. Üzerine bir tane yumurtanın sarısına iki yemek kaşığı süt ilavesi yapıp açmalarımın her tarafına gelecek şekilde sürüyorum. Ve şimdiden bile gerçekten çok güzel görünüyorlar. Önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırınıma gönderiyorum. Böyle nar gibi kızardıktan sonra fırından alıyorum. Pastane açması bile bu kadar güzel olamaz diyorum. Mutlaka bu açma tarifini denemenizi tavsiye ediyorum. Dilerseniz ilk sıcağı çıktıktan sonra buzluğa kaldırabilirsiniz. Dilediğiniz zaman çıkarıp tazecik tüketebilirsiniz. Ben bugün sizlere açma tarifi hazırladım. Umarım bu tarifi beğenmişsinizdir. Bir sonraki tarifimizde Allah nasip ederse görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun. Videomu izleyip vakit ayırdığınız için teşekkürler.